Arkadaşlar abone olun. Yakında 8K olacağız. Hedefimiz 10K. İnşallah sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Arkadaşlar siz yoksanız ben de yokum bak. Bunu başka YouTube kanalı söylemez. Bunu tek ben söylerim. Siz yoksanız ben de yokum. Ben yoksam ben yokum yani. Siz yoksanız ben yokum. Bunu bilin. O yüzden abone olun, like atın. Teşekkür ederim şimdiden. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağım şey Free Fire'da bedava elmas kazanma şansını yakalama etkinliğini size anlatacağım. Biraz değişik bir giriş oldu ama kusura bakmayın. Arkadaşlar Free Fire'da bedava elmas kazanma yöntemleri vardır. Yalnız bunların yani çoğu, muhtemelen çoğu doğrudur. Ben de bunlardan birini göstereceğim size ama bunda böyle 1, 5, 10 elmas değil, 800, 1000, 1200, 1500 elmas nasıl kazanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu videoyu, bunun videosunu, bu etkinliğin videosunu ben zaten önceki videolarımda da söylemiştim ama hala bilmeyenler var diye düşünüyorum. Yani bu göstereceğim etkinliği bilenler, abi ben bunu biliyordum zaten yapmaya da çalışıyorum ya da abi ben bunu bilmiyordum teşekkür ederim diye yorumlara yazsınlar, bilip bilmeyenlere söylüyorum. Şimdi videoya geçelim. Haydi bakalım neymiş bu etkinlik. Arkadaşlar bu videoyu zaten önceden yapmıştım, tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar bu etkinliğimizin adı Elmas Avı. Arkadaşlar Elmas Avı tekrardan başladı. Elmas Avı'nda geçtiğimiz 6 hafta süresi içinde toplam 91.200 elmas sahibiyle buluştu. Yani 91.200 elmas sizlere dağıtılmış durumda. Elmas Avı'na karşı olan ilginiz için teşekkür ediyor Garena bize. Arkadaşlar Kurban Bayramı'nda Elmas Avı devam ediyormuş. Bu ödüllerde şimdi birinci olan kişiye 800 elmas, ikinciye 400, üçüncüye 200, dördüncüye de 100 elmas. Yani ilk 3'e giren kişilere elmaslar veriliyor. Yani ilk 4 pardon. 800, 400, 200 ve 100 olarak elmaslar veriliyor arkadaşlar. Bu etkinlik ayın 19'unda başlayıp 25'ine kadar sürecek. Bu mücadelede gün içerisinde sadece bir kez kazanabileceğinizi hatırlatmak isteriz. Yani mesela ikinci oldunuz, 400 elmas kazandınız, bir kez kazanmış oluyorsunuz ve bitiyor herhalde. Öyle anladım. Ayın 19'unda başlayacak. Yani bayramdan bir gün önce mi, Arefe mi ne? 25'ine kadar sürecek. Bayramın sonuna kadar muhtemelen. Tam bilmiyorum. Yani yarın Arefe, pazartesi. Ben bugün pazar günü çekiyorum videoyu. Oda açılış saatlerimizde güncelleme getirmişler arkadaşlar. Oda saatlerine mesela birinci oda 5'te kurulacak. İkinci oda 5'i 2 geçe, diğeri 5'i 4 geçe, diğeri 5'i 6 geçe diye kurulacak. Sonra o 4 oda bitecek. Sonra tekrar odalar kurulacak. Bu sefer 5.30'dan 5.35'e kadar, 5.36'ya kadar odalar kurulacak. Zaten burada yazıyor.
Elmas avında, Kurban Bayramı'nda elmas avına hazır mısınız arkadaşlar? Yani elmas avında bayağı elmas kazanma şansınız var. Bunu da söylemiş olalım. Bir de şöyle bir etkinlik daha var. Onu da söylemek istiyorum size. Arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Oyuncular aranıyor diye. Yani Free Fire video çekecek ya da işte bir reklam filmi yapacaklar arkadaşlar yine. Ve oyuncular arıyorlar. Mesela yani hani reklamda oynayan oyuncular var ya, onun gibi bir şey yani televizyonlarda işte YouTube'da karşınıza çıktığınız zaman falan filan. Onun gibi bir şey arıyorlar arkadaşlar. Başvurabilirsiniz ve başvurunun şartları da hemen şuradan söyleyeyim. Nerede yazıyordu? Ben direkt kendim söyleyeyim. 16 yaş ve üzerinde olmalısın. Yani 16 yaşından büyük olmalısın. Ve 18 yaş altı için ebeveyn izni zorunludur. Mesela ben anneme diyeceğim ki anne ben oyuncu şu oyuna girebilir miyim diyeceğim mesela. Oyuncular arıyormuş diyeceğim. İstediğim oyun diyeceğim. Sevdiğim oyun diyeceğim. O da diyecek ki tamam oğlum git oyna, sanki ne olacak diyecek. Sonra gidip oynayacağız. İzin vermezse de terlik falan fırlatırlar artık. Onu bilmiyorum ama burada 20 kişi seçecekler. Hala başvurular bitti mi bilmiyorum. Başvuru son gün 20 Temmuz'muş. Bugün 19 Temmuz. Yarın Arefe günü sonmuş. Arefe yok. Dur. Yarın 19. Pazartesi 20. Bayramın ilk günü son başvurular. Bunu yapın arkadaşlar. Burada ne yapacaksınız? Eğer seçilirseniz 5000 elmas hediye verecek. Bir de şurada buradan başvur diye bir form var arkadaşlar. Bu başvuru formuna bir girelim. Ne istediklerini de hemen göstereyim size. Şuradan arkadaşlar adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, Free Fire ID'niz, yaşadığınız il ilçe, e-posta adresiniz, telefon numaranız ve neden reklam filminize yer almak istediğinizi anlatan kısa bir videonu buradan ekle diyor. Yani kısa bir videonu ekleyeceksin. Mesela açacaksın kamerayı, karşına oturacaksın, diyeceksin ki ben Free Fire'ı çok seviyorum da işte o yüzden katılmak istiyorum <laughs> falan diyeceksiniz ve katılacaksınız. Böyle bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi anlattım yeni olan etkinliklerden. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, ailemize, kanalımıza katılmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hepiniz cansınız, bir tanesiniz.